Ha söyle baba. Ne dedi doktor?
Onu akşam konuşuruz. Kötü bir şey yok. Aynı şeyler. Ben şey için aradım Kadir. Bekir aradı. Bu evlilik meselesi için. Akşam gelin görüşelim dediler. Kadir?
Ha baba. Tamam. Akşam gider görüşürüz. Benim şimdi derse girmem lazım.
Murat nasıl oldu bu iş?
Komiserim o gün gittik, durumu anlattık Kadir Hoca'ya. Ertesi gün teyzesinin kızı vardır Ayşe. Şükran'ı da alıp üçü bir İstanbul'a uçmuş.
Ah be Kadir.
Ne yapalım komiserim?
Yapacak bir şey yok. Geçin bütün bilgileri İstanbul'a.
Baş üstüne.
Bu kızı yıkandı, paklandı babası. Al bakalım tara saçlarını.
Dön bakalım. Mis gibi olmuş benim kızım. Mis gibi. Saçlarını yavaş yavaş tarayalım, tamam mı babacığım? Yok abla, istemem. Boğazımı sıktı. Şükran'ım. Bu gece sana masalı Ayşe teyze anlatsın, tamam mı? Ama kızım gitmem lazım benim. Bu gece o anlatsın.
Beğenmedi hasban beni. Seni kimler beğensin acaba? Seni kimler beğensin ha? Seni var ya. Isırırım. Seni seni.
Hadi Kadir. Bizi bekliyorlar. Sağ ol kızım.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Şimdi aynı evde yaşamalarına gerek var mı, yok mu?
Onu Kadir daha iyi bilir. Kadir bir anlatsana.
Belki bir müddet gerekebilir. İkametgahını bizim eve almamız lazım. Ama Ayfer Hanım'ın tek başına bir odası olacak tabii.
Biz öyle düşünmemiştik.
Siz ne düşünmüştünüz Bekir? Evlendireceğiz çocukları. Biri orada, biri burada. Devletten gelen adam demez mi bunun karısı nerede diye?
Orası da doğru.
Bekir, yan çizeceksen çizme kardeşim. Bak, bizim canımız burada. Yiğitçe mertçe çık ortaya, biz vazgeçtik de.
Vazgeçmedik canım. Öylesine sordum.
İsterseniz Ayfer Hanım'a da soralım. Evlenecek kişi sonuçta o.
Olur.
Sen yarın gel o zaman. İşlemleri başlatalım bir an önce.
Kadir'in okulu var. Ben geleceğim. Ayfer kızımla birlikte gider başlatırız işlemleri.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.